Cumamız mübarek olsun aziz cemaatimiz. Cenab-ı Hak cümlemizden, cümle geçmişlerimizden razı olsun inşallah. Bugün merhum Yakup Aksoy abimizin cenaze namazını mevcuden kılacağız inşallah. Akabinde de Filistin direnişinin sembol ismi olan ve 2 gün önce İran'da şehadet şerbetini içen merhum şehit İsmail Heniye için de gıyabi cenaze namazını tüm Türkiye'de olduğu gibi Safranbolu'muzda da bütün camilerimizde kılmış olacağız. Cenab-ı Hak tüm şehitlerimize rahmet eylesin inşallah.
Her kişi niyetine uyun hazır olan imamı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şehit İsmail Heniye kardeşine rahmet eyle. Şehadetini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz evlerinden, yurtlarından, topraklarından çıkarıldılar. Çocuklar katledildi, hanımlar çocuklarından ayrı kaldı, mahrum kaldı, ırzlarına geçildi. Ya Rabbi, bu zulmü en kısa zamanda sonlandır Ya Rabbi. Kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı, Gazze'yi en kısa zamanda onlara muzafferiyetler nasip eyle Ya Rabbi. Zalim Yahudi'yi, katil İsrail'i kahrı perişan eyle Ya Rabbi. İslam dünyasına feraset nasip eyle, güç kuvvet nasip eyle Ya Rabbi. Kendimize gelmeyi nasip eyle. Bir araya gelerek Müslümanlara, Filistinlilere, Gazze'ye yardım etmeyi bize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Cumamızı mübarek eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize de rahmet eyle Ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.